İflas erteleme müessesesi 2018 yılında yürürlükten kaldırılmış olsa da şu anda o hüküm yerine kullanılan konkordato müessesesi günümüzde sıkça kullanılmaktadır. İflas ertelemedeki alacaklıların durumu ile konkordadaki alacakların durumu birbirine benzer hükümler içerse de esasında birbirinden ayrılan noktaları bulunmaktadır. İflas ertelemedeki alacaklılar mahkemenin vereceği tedbir süresi dahilinde borçlu hakkında takip yapamadıkları gibi borçluya karşı yapılan takiplerde durmaktadır. Bu iflas erteleme kararına karşı alacakların yapacağı herhangi bir itiraz söz konusu değildir ve bu karar üzerinde etkili olamamaktadırlar. Ancak konkordatoya baktığımızda konkordato'nun kabul edilebilmesi için alacakların belirli oranda kabulleri gerekmektedir. Konkordato'da borçlu bir ön projeyi mahkemeye sunmaktadır. Bu projenin olurluğu bakımından mahkemenin yaptığı inceleme neticesinde şayet bu projenin kabul edilebilir olduğuna kanaat getirdiği takdirde mahkeme alacakları davet ederek bu projeye onay vermelerini istemektedir. Alacaklarını kanunda sayılı yeter sayıya ulaşması durumunda onay veren alacaklar bakımından konkordato projesi yürürlüğe girer.